Mersin Torosların motor eğitim alanı. Orada başlangıç noktamız var. Başlangıç noktasında duruyor arkadaşımız. Komut bekliyor. Komuttan sonra başla komutuyla birlikte ilk dubanın solundan slalom çizmeye başlayacak. Burada hızımız, vitesimiz hiç önemli değil. Yeter ki dubalara çarpmayalım. Güzel. Geliyor, geliyor, geliyor. sekizin buradaki dubanın solundan sağ tarafa doğru sekize giriyor. sekizin içerisinde sarı çizgiye basabilirsiniz. İçinden de dönebilirsiniz sekizin ama beyaz çizgiye taşamazsınız. Ayağınızı yere koyamazsınız. Arkadaşımızın yaptığı şekilde sekizi yapıyor. sekizden girdiği yerden çıkıp tekrar U dönüp aşağıya gidecek. Aşağıda denge çizgimiz var. Denge çizgisinden taşmadan gitmesi lazım. Denge çizgimizi de yaptıktan sonra sakince ileride bir dur noktamız var. Belirlenmiş olan dur noktasına geldiğimiz zaman motorumuzu sakince durdurup ayağımızı yere koyuyoruz. Devam edebilirsin. Sonra kaçış bizi karşılıyor. Kaçışta kaçışın az gerisindeki yuvarlak noktaya basıp sağdan ya da soldan kaçıp tekrar bir ilerideki yuvarlağa tekrar değmek zorunda. Sonra az ileride tekrar bir dur noktamız daha var. O dur noktasından da durduktan sonra sol sinyalini verip ilerideki hazırlanmış U dönüş alanından U dönecek. Burada sinyal altın kural. Arkana dikkat et, araba geliyor. Dikkat et. U dönüşünü de tamamladıktan sonra sinyalimizi kapatıyoruz ve ilerideki ani fren alanımıza gideceğiz. Devam et, ileride ani frenini de yap. Kaçışta yirmi kilometre hızlı olmamız lazım. Ani frende de aynı şekilde yirmi yirmi beş hız ortalamasına ulaştıktan sonra ani duruşumuzu yapıp ani duruştan sonra tekrar ayağımızı yere koyuyoruz. Yani eğitim alanımızda, sınav alanımızda üç kez ayağımızı yere koyuyoruz. iki kez de sinyalimiz var. Sinyal altın kural. Bir kez sinyal vermezseniz kalırsınız. Devam edebilirsin. Sinyalini unutma. Bundan sonra zaten trafiğe çıkacak arkadaşımız. Sinyalini verdi. Sağlıklı bir şekilde kalkışını gerçekleştirdi. Bu şekilde yaptığı takdirde sınavın ilk aşaması olan parkurda başarılı bir şekilde geçmiş oldu.